NİYETLERİM GERÇEK OLSUN DİYORSAN SESSİZ KAL. Niyetlerin için enerjini toplaman ve odaklanman lazım. Enerjiyi toplaman için kalbinde ferahlık, zihninde netlik olması lazım. Kalbinde ferahlık şimdiden niyetin olmuşçasına mutlu hissetmekle olur. Zihninde netlik isteğinle ilgili tüm detayları bilmekle olur. Bunlar oluştuktan sonra niyetini başkalarına anlatma. Bu, niyetinin enerjisinin dağılmasına ve karışmasına neden olur. Sadece sessizce ve kalbinde ferahlıkla bekle. Beklentiye girmeden bekle. Her gün kalbinde ve zihninde odaklanarak bekle. Sessizlik ve sakinlik bu yoldaki en güvenilir dostlarındır.